İyi akşamlar. Güne Bakış'tan merhaba. Güne Bakış'a bugün salgının birinci yıl dönümü olması nedeniyle koronavirüs gündemiyle başlıyoruz. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı resmi verilere göre belirti göstermeyen vakalar da dahil son 24 saatte koronavirüs bulaşanların sayısı 14.556 oldu. Bunlardan 814'ü hasta olarak tanımlanırken 67 kişi de koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti. Salgında Türkiye'de toplam vaka sayısı 2 milyon 800 bini, toplam can kaybı 29 bini aştı. Dünyada ise vaka sayısı 118 milyonu, hayatını kaybedenlerin sayısı da 2 milyon 600 bini geçmiş durumda. Türk Tabipleri Birliği'nin açıkladığı verilere göre bir yılda tam 385 sağlık çalışanı koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Ölen arkadaşlarını anmak için bugün Ok Meydanı Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu şehir hastanesinin önünde buluşan sağlık çalışanları ödenen ağır bedelin sorumlusunun salgın değil salgını yönetmek yerine algı yöneten AKP zihniyeti olduğunu ileri sürdü. Öte yandan İstanbul'da salgına karşı önlemler artmaya başladı. Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde kalabalık sebebiyle polis caddeye giriş çıkışları kontrol etmek amacıyla ara sokaklara barikatlar kurdu. Bir yıldır da biz üzgünüz, yastayız ama bir o kadar da öfkeliyiz. 385 sağlık çalışanımızı yitirdik. 30 binin üzerinde insanımızı yitirdik Türkiye'de. Resmi rakamlarla. Ve resmi olmayan rakamlarla bunun üç katı olduğunu biliyoruz. Yani yüz bine ulaşıyor yitirdiklerimiz COVID-19 pandemisinde. Türkiye'de. Milyonlarca insanımızın hastalanıp on binlerce insanımızın ölümüne yol açanın sadece 0.125 mikron çapında tek zincirli zaflı bir RNA virüs olmadığını biliyoruz. Türkiye'nin bu süreçte bu kadar ağır bedel ödemesinin ve hala ödüyor olmasının sorumlusu on binlerce yurttaşımızın hayatına mal olan Covid-19 pandemisinden başarı hikayesi çıkarmaya salgından siyasi rant sağlamaya çalışan AKP zihniyetidir. Bugün en büyük sorunumuz aşı sorunu aşı yok yani belli ki aşı tedarikinde sorun var bunu bakanın kendisi de itiraf ediyor bir an evvel aşı işinin hallolması lazım daha yoğun daha çok aşı olması lazım. Taksim'in girişlerinde polisin ve zabıtanın bir takım bariyerleri bulunuyor. Burada geçişin kontrollü yapılması hedefleniyor. Peki burada kontroller nasıl ilerliyor? Bunu Taksim'de gözlemledik. Direkt girdik. Öyle muhabbet var mı? Aynen, direkt lak diye girdik. Hiç kontrol falan yok. Bana bir şey olmaz zihniyetiyle gittiği için. Sokaklarda da görüyorsunuz birçok kişi aynı şekilde. Yani kollu kuvvetleri de burada yetersiz kalıyor. Sağlık Bakanı da bağır, bağırsa bile yetersiz kalıyor açıkçası. Güne bu akşamki ilk konuğumuz Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri Profesör Doktor Vedat Bulut. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk Sayın Tatar. Saygılar, sevgiler, Medyascope izleyicilerim. Evet salgının birinci yılı bu bir yılı konuşacağız ve bugünü konuşacağız tabii ki şöyle başlamak isterim bir çırpıda nasıl hatırlıyorsunuz geride bıraktığımız yılı e, tamamiyle şeffaf olmayan e, pek çok e, kötü sağlık yönetimiyle dolu politikaların yanlış yönlendirildiği e, çok sayıda insanın e, fazladan ölümüne neden oldu. Yine çok sayıda yurttaşımızın gereksiz yere hasta olduğu bir pandemi yönetimi dönemiyle karşılaştık. 11 Mart resmi rakamının bile bugün artık gerçek olmadığını düşünüyoruz. Çünkü daha öncesinde de Türkiye'de vakalar vardı ancak yakalanamamıştı düşüncesindeyiz. 11 Mart'ta biliyorsunuz ilk kez 2020 yılında İtalya'dan bir vaka olduğu belirtilmişti. Sonra logaritmik bir hızla 10, 100, bin gibi rakamlara çıktı ve ardından çok kötü bir Mayıs ayı geçirmemize rağmen 1 Haziran'da bir normalleşme periyodu başladı. Burada pek çok hata yapılmıştı. Bir kere maske ve hijyen malzemeleriyle ilgili hatalar yapılmıştı. Maske kaosunu hatırlarsınız. Nereden alınacağı bile belli değildi. Eczanelerden verecek tecik numaralarıyla işte SMS mesajlarıyla sizlere vereceğiz denildi. Bunların hepsi toplumda bir kaosa neden oldu ve yine 10 Nisan tarihinde hiç unutmuyoruz bir akşam 22.00'da sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ki bu İçişleri Bakanı'nın istifasına neden olmuştu. E, i̇ki saat sonra başlayacak bir sokağa çıkma yasağı duyurulunca yurttaşlarımız fırınlara, marketlere gitmişti ve bunun rakamı nasıl arttırdığını görmüştük. O dönemde yapılan temel stratejik hata günde 3 bin, 4 bin, 5 bin gibi testlerle yetinmekti. Sonradan bu sayı 20 bin, 30 bine çıkarıldı ama hatırlarsanız yine bu konuda başarılı ülkeler 150-200 bin günlük teste başladılar. Daha pandeminin ilk ayında, Şubat ve Mart ayında Güney Kore'de ve Almanya'da 150 ile 200 bin günlük test uygulanırken Türkiye'de bu rakam 3 binlerde bile değildi ve kaçırılan her pozitif vaka bulaştırıcılığı artırdı ve biz sonuçta 1 Haziran normalleşmesiyle beraber bir uyarıda bulunmuştuk. Türk Tabipleri Birliği olarak yurttaşlarımıza bir kusursuz fırtına geliyor dedik. Ve bu kusursuz fırtınayı da Eylül, Ekim, Kasım ayında 50 bin, 60 binlik rakamlarla gördük ki bu resmi rakamlar bile bizim zorlamamızla ortaya çıkan rakamlardı. Çünkü Sayın Bakan o dönemde bilime aykırı, tıbba aykırı bir vaka hasta ayrımı e, yaptı. E, vakalar eşittir, hasta bu. Tıp biliminde herkesin bildiği bir konu. Bugün bile tabloya baktığınızda bildirimi zorunlu bir hastalık olan COVID-19'un tabloda görünmü, vakaları hastalardan ayırarak veriliyor. Yani şunu demek istiyorlar, eğer bir kişi patlatıyorsa atlatıyorsa, evde izole edilmişse, hastaneye alınmamışsa bu çünkü sayıyı farklı algılamaya çalışıyorlar, algılatmaya çalışıyorlar. Bu bir algı yönetimi. Halbuki COVID-19'da bulaştırıcılık oranı tüm e, asemptomatiklerde dahil olmak üzere belirtisizlerde dahil olmak üzere e, söz konusu ve çok daha önemlisi bakınız aynı 1 Haziran'daki hatayı yine 1 Mart normalleşme adımlarıyla yapıyoruz. Evet hocam buyurun. Biz sizi duyabiliyoruz. Şimdi evet. Sözünüzü şunu söyleyebilirim lütfen. ki. Lütfen buyurun buyurun. Şunu belirtmemiz gerekiyor ki Türkiye'de maalesef 1 Mart normalleşme adımları da e, erken gelmiştir. Ve rakamlar gördüğünüz gibi 6000'den bir ay içinde 14500'e çıkmış durumda. Bu rakamlar 14500 civarında ve giderek de artacak. Ee, okullarla ilgili konular, ee, okulların açılması, e, toplumun e, belli e, kısıtlamalar ve belli önlemler alınmadan açılması nedeniyle e, bir e, sorun e, yaşayacağız. Ee, Türkiye'de 385 sağlık çalışanını kaybetmiş durumdayız. Ee, Türkiye'de e, fazladan ölümler yine gösterilmedi kayıtlarda. Bunu da nereden biliyoruz? Belediyelerin defin sayılarından yani. Kentlerde belediyelerin ne kadar mezarlıklarda defin işlemi yaptığı belli. E, iki kat kadar ölüm var Türkiye'de bu dönemde. Fazladan ölüm. E, bir başka salgın, başka bir afet olmadığına göre bu ölüm rakamları pandemiye bağlı. Yani Covid-19'a bağlı. Ya da en azından önemli bir kısmı buna bağlı. E, ölüm rakamlarını ve hasta sayısını halen daha filtre ederek toplumla yeterince paylaşmayarak yol almaya çalışıyor hükümet. Bu pandeminin bir yılı şeffaf olmayan bir şekilde geçti. Paydaşlarla da yönetim paylaşılmadı. Yani yönetimsel kararlarda başarılı olan ülkeler şunu yaptılar. Tüm başarılı olan ülkeler sendikalarla, meslek örgütleriyle, bilim insanlarıyla masaya oturdular ve siyasi politik kararlar, politik kararlar bilimin önüne geçmedi. ...bilim kurulları ne karar verdilerse, enstitüleri ne kararlar verdilerse bu kararlara uydular. Ama Türkiye'de maalesef gördüğünüz gibi ulusal güvenlik gibi konular... ...ya da ekonomik sermayenin ihtiyacı olan konular öncelendi ve pandemi kötü yönetildi. Bugün bu safhaya gelmiş durumdayız. Aşı çekim son dönemde tek bir aşıya bağlıyız. Tek bir aşıdan yeterince elimizde miktar yok. Elimizdeki aşının 13 milyon kadarını tükettik ama 1,5 milyon aşımız var. Rappeller için henüz aşı gelmedi. Eğer bu rapeller aksarsa yani daha önce aşı vurulan insanların aşıları aksatılırsa bu bağışıklama süreci de krize girecek. Aşıyı da kötü yönetiyorlar. Aşı çeşitliliği sağlayamadılar. 150 milyon kadar bir aşı, 120 ile 150 milyon aşı gerekiyor Türkiye. Bu da sağlanamadı. Böylece kötü yönetimle sadece sorunların üzerine örterek, hasır altı ederek bir pandemi mücadelesi yapılıyor. Türk Tabipleri Birliği'ni de dinlemiyorlar. Ancak kamuoyuna ben bu bir yılın bilançosu olarak şunu söyleyeceğim. Kamuoyuna bir teşekkür borçluyuz biz. E, yapılan bir kamuoyu anketinde Türk Tabipleri Birliği en güvenilir dördüncü kurum e, oldu. E, ki bu e, parlamentonun, cumhurbaşkanının e, kurumların üzerinde bir oran. Yine bir diğer oranla Türkiye'de Türk Tabipleri Birliği'ne güvenmeyen sayısı yüzde 6.8 ve bu en düşük rakamla da birinci sıradayız. Yani ben bu nedenle de kamuoyuna Türk Tabipleri Birliği adına teşekkür ediyorum. Onların güvenine layık olacağız. Onların güvenine layık bir şekilde de bilimin sesini, gerçek halk sağlığını koruyanların sesini yükselteceğiz. Bunu emin olabilirler. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz Profesör Doktor Vedat Bulut. Çok sağ olun. Saygılar sunuyorum. Evet, Türk Tabipleri Birliği Genel Sekreteri e, Profesör Doktor Vedat Bulut salgınla geçen bir yıl değerlendirdi. Şimdi bir diğer haberimize geçeceğiz. Türkiye'de Ocak ayında koronavirüs aşısı başladı. Ancak aşı tedarik planı ve buna ilişkin yapılan açıklamalardaki belirsizlikler sürüyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hem Sinovac hem de Pfizer-BioNTech aşısının tedarik planına ilişkin şu ana kadar pek çok farklı açıklamada bulundu. Resmi açıklamalara göre Türkiye'nin elinde şu an yaklaşık 15 milyon doz Sinovac aşısı bulunuyor. Çin'den sipariş edilen koronavirüs aşılarının 3 milyon dozluk ilk bölümü 30 Aralık 2020 sabahı başkent Ankara'ya ulaştırılmıştı. 10 milyon doz olan ikinci sevkiyatının 6,5 milyon dozluk ilk bölümü 25 Ocak sabahı, 3,5 milyon dozluk ikinci kısımda 29 Ocak sabahı Türkiye'ye getirilmişti. İlk aşamada Sinovac aşısından Şubat 2021 sonuna kadar 50 milyon doz getirilmesi planlanırken resmi açıklamalara göre Türkiye'nin elinde şu an yaklaşık 15 milyon doz Sinovac aşısı bulunuyor. Fahrettin Koca Hürriyet'ten Osman Müftüoğlu ile 17 Şubat 2021 tarihinde yaptığı mülakatta Sinovac'la yaptığımız anlaşmaya göre Nisan sonuna kadar 100 milyon doz aşı elimizde olacak ifadelerini kullanmıştı. Fahrettin Koca Pfizer aşısının tedarik planına dair son olarak 25 Şubat günü yaptığı açıklamada 10 gün içinde Biontech aşısının ilk 800 bin dozluk kısmının gelebileceğini vurgulayarak Biontech ile ilgili ilk etapta gelebilecek aşı miktarı 800 bin oldu. Toplam 4,5 milyon olarak netleşti Mart sonuna kadar. İlk 800 bin doz aşı da muhtemelen 10 gün içerisinde gelecek demişti. Ancak daha sonra aşıların gelip gelmediğine ilişkin bilgilendirme yapılmadı. Koca ayrıca aşıların tedariğine dair somut bilgilerin eskisi gibi paylaşılmayacağını belirterek bundan sonraki süreçte aşının gelişiyle ilgili bugün şu kadar geldi, şu kadar gelecek gibi söylemekten yana değiliz. Çünkü başka ülkeler ve firmalar nezdinde sakıncalı olduğunu biliyoruz. Mesela dün ve bugün aşı geldi Türkiye'ye. Bunu ilk defa benden duyuyorsunuz demişti. Çin'den getirilen koronavirüs aşısının ilk olarak 13 Ocak 2021 tarihinde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yaptırdıktan sonra ertesi gün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da aşı olmuş ve sağlık çalışanlarının aşılaması da başlamıştı. Bu tarihten itibaren yaygın aşılamaya geçilirken şu ana kadar 7,5 milyondan fazla kişiye birinci doz, 2,5 milyondan fazla kişiye de ikinci doz aşı yapıldı. partisi genel Başkanı Ahmet Davutoğlu Deva Partisi genel başkanı Ali Babacan'ı ziyaret etti. Görüşmenin ardından iki lider açıklamalarda bulundu. Davutoğlu İyi Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e hem de kadınlar gününün olduğu bir hafta içinde insanlık onuruna da kadınlık onuruna da yakışmayan saldırılarda bulunulmuş olması siyasetin seviyesinin nasıl düştüğünün çarpıcı bir göstergesi dedi. Gerçekten de İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in açıklamaları büyük yankı uyandırdı. Peki iç politikaya dair nelere işaret ediyor? Gazeteci Murat Yetkin'le konuşacağız. Telefon attığımızda Murat Yetkin var. Hoş geldiniz. Merhaba. Evet, dünkü grup toplantısında partisinin Meral Akşener kendisine hakaret edenleri ifşa etti. Çok etkili bir siyasi konuşma yaptı grup toplantısında. Ee, büyük bir yankı uyandırdı bu konuşma. Neden böyle oldu ve bu konuşmanın önemi neydi? Şimdi birkaç önemi var. Bence e, özellikle bir bakımdan tarihi bir dönüm noktası diyebiliriz yani konuşmaya. Çünkü e, e, bir kadın siyasetçi, e, bir parti lideri, e, üstelik e, sağda politika yapan yani milliyetçi muhafazakar diyebileceğimiz bir parti Sağ... lideri eee gayet e, kendisine yönelik bu hakareti ifşa etmekle kalmadı, en e, çıplak, en net ifadelerle e, bunu yapanları da geçmişiyle beraber anlattı. Örneğin biz bu hani geçtiğimiz hafta tam da bu işte kazada şehitler varken filan e, bu fosforlu cevriye e, şeyini, e, etiketini sosyal medyada Milliyetçi Hareket Partililer kullanınca biz hani öyle ortaya çıkmış bir şey zannediyorduk. Oysa Akşener'in konuşmasından bunun 5 yıllık bir geçmişi olduğunu da öğrendik. Yani Akşener söylediği için öğrendik. Üstelik bu da şöyle bir şey var. Yani bu söz ilk defa MHP yetkilileri tarafından kullanıldığında Akşener'in ifadesiyle 5 yıl önce Akşener Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin herhangi bir üyesi değil. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilliği makamında. Yani bu gerçekten e, hani artık kadın düşmanlığının e, sınırlarına geliyor. Yani e, kendi üyesi yöneticisi konumdaki kadınlar hakkında hani bu ifadeler eğer o zamandan kullanılıyorsa ki geçtiğimiz hafta kullanıldığını biliyoruz. E, ya gerçekten e, hem Kadın hakları açısından, insan hakları açısından, siyasetin düzeyi açısından kabul edilebilir bir şey değil. Haklısınız. Şimdi e, tabii iç siyasetteki bütün dengeleri de değiştiriyor Akşener'in bu kadar etkili olması özellikle son dönemde. Onu sormak isterim. Bu etkinin artması muhalefetiyle, iktidarıyla siyasetteki tabloyu nasıl etkiliyor? etkiliyor tabii. Şimdi düşünsenize işte Ümit Özdağ örneğin istifasını verdiği zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan ne dedi? Tel tel dökülüyorlar dedi. Daha önce Muharrem İnce ayrıldığı zaman AK Parti'den benzeri ifadeler gelmişti. İşte muhalefet dağılıyor filan diye. Oysa şimdi bu tür bir hakaret yani bir muhalefet liderine herhangi bir siyasi parti liderine bir kadına Böyle bir hakaret ve buna sahip çıkılması doğal olarak kitlesini birleştirir. Yani tam bir yandan işte e, Cumhurbaşkanı yeni anayasa çıkaracağız diyor. E kimle çıkaracak bu zaman? Bir tek Milliyetçi Hareket Partisi kalıyor. Ona da toplamlar yetmiyor. 22 milletvekili açık kalıyor. Dolayısıyla evet e, siyasi dengeleri de etkileyecek bir çıkıştı bu. Murat Yetkin çok teşekkür ederiz. Rica ederim. Evet gazeteci Murat Yetkin'le Meral Akşener'in konuşmasının önemini konuştuk. Şimdi Ruşen Çakır konuğu Levent Gültekin'le Türkiye'de iktidar ve muhalefeti konuştu bugün. Gültekin'e göre Meral Akşener ezber bozan bir siyaset izlemeye başladı. Ama İyi Parti'nin yapısı Akşener için ayak bağı haline geliyor. Cesur buluyorum. Ee, ezber daha ezber bozmaya yakın bir siyaset izlemeye başladığını düşünüyorum fakat Meral Hanım'ın parti içerisinde kimilerinin İyi Parti içerisindeki daha doğrusu İyi Parti'nin yapısı Meral Hanım'ın için bir ayak bağı haline geliyor. Şimdi Meral Hanım ben iyi tanıdığımı düşünüyorum iyi de yakın hukukum da var. Bildiğimiz mert, cesur bir Anadolu kadını. Yani bildiğimiz Anadolu kadını. Ee, çok daha iyi şeyler yapabilecek şeyi de var. Hem yapısı, ya o içindeki duygusu diyeyim, iyilik duygusu, çok daha iyi, çok daha cesur şeyler yapabilecek durumu var. Fakat kendi partisinin içi, yapısı ayak bağı, oluyor. ayak bağı oluyor. Kendi partisi içerisinde bazı aktörler zihinsel olarak Cumhur İttifakı'ndalar. Ko oradaki koalisyonun bir parçası var. Muhtemelen Meral Hanım hem o kendi partisini dağıtmadan yol almak istiyor hem de ezber bozmak istiyor. E, bence de çok önemli işler yapıyor konuşmaları da şeyi. Ama dediğim gibi e, Ruşen geldiğimiz noktada tek başımıza ne Meral Hanım'ın bir şey yapabilme durumu var ne Kemal Bey'in. E, çok güzel şeyler yapabilir ama ben hala çok ciddi bir birlikteliğe, çok ciddi bir ittifaka ihtiyaç olduğunu. Ancak o güç birliğiyle yani Kemal Meral Hanım'ın diyelim ki yüz üzerinden atıyorum bir parça yani. 20, 10, 15 Kemal Bey yapıyor, 10, 15 Ali Babacan Bey yapıyor, 10, 15 da biz onu topladığımızda ancak bir duygu birliği oluşuyor. Medyaskop'un ön liberosu siyaset bilimci Burak Bilgehan Özpek, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı CHP'li Ekrem İmamoğlu'nun 8 Mart Dünya Kadınlar Günü tweetini ve yankılarını değerlendirdi. Özpek, tweetin özellikle İyi Parti'ye yaramadığı görüşünde. Sayın İmamoğlu'nun e, attığı tweet, e, İyi Parti'nin kendi içinde yaptığı bu, bu dönüşümün e, baltalanması açısından son derece manidar. Ben e, o açıdan çok e, memnun edici bulmadım açıkçası. Çünkü bu tweetin hemen ardından İyi Parti'nin dönüşümünü bir şekilde sessiz ve sakin bir şekilde izleyen milliyetçi e, tabandan gelen ve açıkçası o milliyetçiliğin e, biraz e, heyecanlı e, damarını temsil eden insanların e, verdiği tepkiler e, aniden gündem oldu. Bu tepkiler çok yanlış tepkilerdi Ona sorarsanız. İmamoğlu'nun tweetine böyle tepki vermenin siyaseten çok bir mantığı yok. Fakat günün sonunda olgu olgudur. E, siyasetçiler e, halkın tepkilerini yansıtırlar. E, ve e, eğer böyle tepkiler çok fazlaysa halkta da böyle bir böyle bir reaksiyon olduğu anlamına gelir. E, İmamoğlu'nun e, bu söylemi yani HDP ile İyi Parti'yi bir kutbun bir eksenin iki kutbuymuş gibi gösteren söylemi bu açıdan öncelikli olarak İyi Parti'nin içerisindeki bu dönüşümü yavaşlatabilir. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde İstanbul'da düzenlenen 19. feminist gece yürüyüşüne katılan biri çocuk 13 kişi 2911 sayılı kanuna muhalefetle Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla gözaltına alındı. Gözaltına alınanların ifadelerinin alınması halen devam ediyor. Her nasılsa Cumhurbaşkanına hakaret sayıldı ve gözaltına alındı. Şimdi içeride ifadeleri devam ediyor. 7 arkadaşımız ifadesini verdi. Hepsini buradan almadan gitmeyeceğiz. 8 kişi hakkında da soruşturma açıldığını öğrendik. Tayyip kaç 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 kadınlar geliyor demenin hatta bu sloganın ritmiyle zıplamanın neresinde hakaret olduğunu anlamadığımız gibi hep bir ağızdan sesini yükselten on binler içerisinden 18 arkadaşımızın ayrıştırılmasını bunun gözaltı gerekçesi yapılabilmesini kabullenmiyoruz. Hepimize her türlü itirazımıza eşit ve özgür yaşama talebimize feminist gece yürüyüşümüze karşı bu saldırıya karşı Gezi Park eylemleri döneminde ekmek almak için evinden çıktığı sırada polisin attığı gaz fişeğiyle kafasından vurulan ve 269 gün yoğun bakımda yaşam mücadelesi verdikten sonra hayatını kaybeden Berkin Elvan ölümünün 8. yılında İstanbul Feriköy'deki mezar başında anıldı. Sonra bir geri versen bu gençler. Ben gelmek istemiyorum. Evet. Gelir miyiz? Kaldıramazız. Başa. Bebeğim. Küçüğüm. Küçüğüm. 7 yıldır sürdürdüğümüz bu adalet mücadelesinde hiçbir şekilde adalet görmediniz. Göremeyeceğimizi çok iyi, iyi, net bir şekilde anladık. Olmayan bir adalet peşinden koşuyoruz. Hesabım bu mu? Re Recep Tayyip Erdoğan. 14 yaşında bir çocuk. Seni o vicdanın varsa vicdanınla baş başa bırakıyorum. Ben 7 yıldır, 7 yıldır bu acıyı çektirdim bana. Bugün de yine burada üstümüze saldırmaya çalışıyorum. Emir verenler, asıl azmettiriciler bu ülkede bir eli yağda, bir eli balda ve beyaz çay içerek hayatını devam ettiriyor. Bizim çocuğumuz geri gelmeyecek. Bunu da çok çok iyi biliyoruz. Ama biz diyoruz ki bu ülkede hukuk olsun, adalet olsun, insan hakları olsun, özgürlük olsun, barış olsun, kardeşlik olsun. Bundan 8 yıl önce buraya birkaç kilometre ötede bir seher vakti. Henüz delikanlılığa yeni adım atmış bir çocuk sokağın ortasında vuruldu, öldürüldü. Aradan 8 yıl geçti. Katilleri bir tanesi dışında henüz yargılanmaya dahi başlanmadı. O bir katilin de alacağı ceza her ne kadarsa onu almaması için bin tane, milyon tane dümen çevriliyor. Katillerinden sadece bir tanesi ne kadar ceza alacaksa o kadarını almasın diye bin tane dümen çevriliyor. Irak Şam İslam Devleti militanı canlı bombalar 10 Ekim 2015'te barış mitingi için Ankara Garı önünde toplananlara saldırmış. Türkiye'nin yaşadığı bu en kanlı katliamda 107 kişi hayatını kaybetmişti. Saldırıdan yaralı kurtulan İshak Kocabıyık ve Ayşegül Duman'la 10 Ekim davasının müdahil avukatı İlke Işık katliam sonrası yaşananları ve dava sürecini değerlendirdi. Avukat İlke Işık çok kötü bir iddianame ile hazırlanan bu davada maddi gerçeklere ulaşmanın zor olduğunu savundu. Şimdi bir bölümünü ekrana getireceğiz ama bu yayının tamamını saat 19'da izleyebilirsiniz. 36 sanık dediler bize ve bu 36 sanık Kla uğraşacağız, bunlara ceza vereceğiz. E bu bir eşit katliamı, eşit bu katliamı gerçekleştirmiş. Biz biz bunlarla ilgileniriz dediler. Bize beş buçuk yıldır aslında bunu söylüyorlar. Ama geldiğimiz noktada ne bu sanıklarla ilgili işleri bile doğru düzgün yapmadılar. E, hiçbir araştırma yok, hiçbir çalışma yok, hiçbir veri toplama yok, bilgi akışı yok, sanıklara bakma yok, aralarındaki ilişkilere bile bakma yok. Şimdi bu dava hala dört buçuk yıldır yargılama aşaması hala sürüyorsa çok kötü bir iddianame düzenlenmiş olmasından çok eksik iddianame düzenlenmiş olmasından ve hatta biz savcılar hakkında suç duyurusunda bulunduk. HSK'ya şikayette bulunduk haklarında. Savcıların hatta kötü soruşturmayı bırakın delilleri sakladığı maddi gerçeğe ulaşmamızı engel olduğu ve böyle bile isteye yanlış ve gerçekleri anlatmayan aktarmayan iddianame düzenledikleri bir dosyadır söz konusu olan. UEFA Şampiyonlar Ligi son 16 turu ikinci karşılaşmaları dün gece oynanan iki maçla devam etti. Liverpool ve Paris Saint Germain çeyrek finali yükselen takımlar oldular. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ilk çeyrek finalistler 9 Mart gecesi oynanan rövanş maçlarıyla belirlendi. Juventus Porto karşısında 3-2 galibiyet elde etti. Dortmund ve Sevilla 2-2 berabere kaldı. Paris, Saint Germain ve Barcelona'nın zorlu karşılaşması da bir bir beraberlikle sonuçlandı. Liverpool, Leipzig'i 2-0 yenerek çeyrek finale yükseldi. 16 Mart saat 23'te Real Madrid, Atalanta, Atalanta'nın 24 Şubat'ta 1-0 mağlup olduğu maçın revanşını oynayacak. Yine 16 Mart saat 23'te Manchester City Mönchengladbach 24 Şubat'ta 2-0 Manchester zaferiyle sonuçlanan maçtan sonra tekrar karşılaşacak. Bayern Münih ve Lazio 17 Mart saat 23'te daha önce 4-1 Bayern Münih'in galibiyetiyle sonuçlanan karşılaşmanın revanşı için sahaya çıkacak. Chelsea ve Atletico Madrid 23 Şubat'ta 1-0 Chelsea'nin kazandığı maçtan sonra yine 17 Mart saat 23'te karşı karşıya gelecek. Bu akşam da Medyascope'da güne bakışın sonuna geldik. İçerik destek platformu Patreon üzerinden veya YouTube sayfamızdaki katıl butonunu kullanarak Medyascope'a maddi katkıda bulunabileceğinizi unutmayın. Yarın akşam aynı saatte görüşmek üzere. İyi akşamlar.